Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Masa ve bugün sizlerle birlikte sanırım şanslı blok Tycoon oynuyoruz. Tycoon değil, savaş alanı gibi bir şey. Hemen ilk şans bloğumuzu açalım bakalım ne varmış. Ben çok güzel bir lazer silah verdi. Bir sonraki kutumuz 45 saniye içerisinde, bu da 5 dakika sonra açılacak. Vay vay vay, ne kadar çok şanslı kutu. Hemen burada insanları öldürmemiz gerekiyor sanırım. Arkadaşlar ortada niye insan yok? İnsan öldürmek istiyorum ya. Seni öldüreceğim adamım. Arkadaşlar adama bak nasıl da uçuyor. Arkadaşlar bu bize kılıç çekiyor. İmdat! Arkadaşlar kılıç çek, kılıçla bizi dövüyorlar. Arkadaşlar bu ne arkadaşı? Adamlar bizi öldürecek. Bizi öldürmemeleri lazım. O ne o ne, garip garip şeyler oluyor. İmdat! Bu adam bizi öldürdü ya. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki şanslı kutumuzu açmamız lazım. Evet, şimdi bakalım bundan ne çıkacak. 3, 2, 1. Açtım arkadaşlar. Uf, alev kılıcı çıktı arkadaşlar. Şuna bakın. Arkamızı geçtiğimiz yerleri bile yakıyoruz. Arkadaşlar ne oluyor? Meteor yağmurları bizi öldürdü. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar böyle bir gücün sahibi kim olabilir? Arkadaşlar az önceki beyaz meteor fırtınası bizi çok fena bir şekilde öldürdü. Ama şimdi tekrardan doğduğumuza göre yeni kutumuzu açmak için bekleyebiliriz. Hadi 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 hadi, yeter artık. 10 saniye. Hadi 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi ver artık. Yaşasın. Hadi arkadaşlar 3, 2, 1. Açtım. Vay vay vay. Normal bir tane kılıcımız var maalesef. Arkadaşlar hava saldırısı düzenliyorlar. Bu hava saldırısı ne böyle? Olamaz. Arkadaşlar bu adam çok güçlü. Buna saldırırsak dayanamayabiliriz. Arkadaşlar bu ne? Adam bizi nereden öldürdü? Havalarda uçtuk. Ruhumuzu çekti adam bizim. Bizim bunlara engel olmamız lazım. Bizim bu kötü düşmanları alt etmemiz lazım, tamam mı? Hadi bakalım. 4, 3, 2, 1, 0. Ver bakalım bana bunu. Ne çıktı içinden acaba? Hadi bakalım. Bu ne arkadaşlar? Bu çok çok güçlü bir silah mı yoksa normal bir silah mı? Arkadaşlar bu silahın hiçbir gücü yok. Çok sade bir şey bu. Olamaz. Yeni kutuyu beklemeli miyiz sizce? Arkadaşlar bu adamı öldürebilir miyiz? Ben bu adamı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Adam base'ine girdi ya. Adam. Allah Allah Allah. Adam tepesine füze çağırdı, füze füze. Adamın tepesine füze gidiyor arkadaşlar. Arkadaşım sen ne yapıyorsun? Sen gel, senle düelloya girmek istiyorum. Sen ok, ben silah. Allah Allah Allah. Abicim sen niye bizi üstümüze füze atmaya çalışıyorsun? Ha? Ayıp değil mi abicim? Biz sana normal silahla saldırıyoruz. Sen üstümüze füze mi atıyorsun? Çok ayıp. Sana hiç yakıştıramadım abicim. Bak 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 bak, füze atıyor üstümüze.
Aha, bizim de yeni kutumuz gelmiş. Hadi bu kutuyu da açalım. Bakalım içinden katana çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ninjaların kullandığı tipten katana var ya. Aynı ondan çıktı. Bu ne arkadaşlar? Vay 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 vay. Ortalarda da çok güzel rengarenk şanslı kutular var. Ya abicim beni tutmasanız mı artık ya? Ben normal bir şekilde hayatımı yaşamak istiyorum. Siz kötüler niye beni tutuyorsunuz? Abicim benim kutu açmam gerekiyor. Hadi doğru doğmam lazım. Aa arkadaşlar şuna bakın. Diğer şanslı kutu da gelmiş. Hemen bunu açalım önce. İçinden bu ne? Büyü asası mı? Arkadaşlar Harry Potter'daki büyü asası çıktı galiba. Ama emin değilim. 2 saniye sonra da bu geliyor ve bunu da açalım. Hadi bakalım. Hemen basalım. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Vay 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 vay. Arkadaşlar ne kadar güçlü bir şeymiş bu. Sen şimdi bitmedi mi işinin dostum? Ben senin işini bitirdim şimdi bence. Büyü asamla vay vay vay. İnsan diyor atıyoruz. Bak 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 nasıl da öldü. Arkadaşlar bunlar ne? Adam ne yapıyor? Şu güce bakar mısınız? Bu ne arkadaşlar? Garip garip şeyler icat etmişler. Bu ne büyük bir ışın topu. Hemen şuradan üçüncü şeyimizi de alalım. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Yeni kutumuzu açıyoruz. 3, 2, 1. Hadi açtım bakalım. Bu ne? Arkadaşlar topuz geldi Vikinglerin kullandığından. Üstelik güzel güzel ses efektleri de var. Güm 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 vuruyor arkadaşlar. Ben sana vuracağım abicim. Ben seni öldürmek istiyorum. Sen kötüsün. İnsanları öldürüyorsun çünkü. İmdat, adam bizim üstümüze doğru geliyor. Adam bizi öldürecek. Sen gelemezsin bize. Ama bak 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 beyazlı adam. Sen aklımdan çıkmadın beyazlı adam. Beyazlı adam. Sen bakayım böyle bir kenara. Hayır. Adam bizim ruhumuzu tekrardan içine çekti. Ya abicim sen bizim ruhumuzdan ne istiyorsun? Biz kendi kendi halimizde yaşayan bir insanız. Ninjaları öldürüyoruz. Arkadaşlar bunlar ne? Ne oluyor arkadaşlar? Tuhaf tuhaf olaylar var. Neyse hadi son kutularımızı da açalım. Hemen bakalım bundan ne çıktı? Pelerin. Bundan yine o büyü asasından. Vay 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 arkadaşlar. Uçabiliyoruz. Ben bu adama büyü yapmak istiyorum. Bu adam çok garip bir adam. Ben bu adamı üstüne üstüne atlayıp büyü yapacağım. Bu adam herkesin üstüne füzeler atıyor. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Tamam, tekrardan doğduğumuza göre bu son kutularımızı açıp gidebiliriz. Bu kadar savaş yeter bence. Vay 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 bu neymiş? Oo! Nunchaku. Ninja. Ben bir ninjayım arkadaşlar. Ben çok özel bir ninjayım. Hemen buna bakalım. Bunda ne var? Bunda da borazan var. Bu borazan ne işe yarıyor? Üf! Çok büyük bir ses dalgası yayıp insanları felç ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu borazanla insanların içinden geçmek istiyorum arkadaşlar. Borazan ve ninja nunchakusuyla İnsanların içinden geçeceğim ama baksanıza arkadaşlar, bu alanda ne böyle? 10 dakika mı? Ama bu adamda da bizim o eski silahtan var. Ama olamaz ya arkadaşlar, nasıl ölürüz biz? Evet, doğdum arkadaşlar tekrardan. Her seferinde son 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 diyorum ama bu sefer son arkadaşlar. Bir daha yapmayacağım. Bu hayat son vermek istiyorum. Bu sefer baltalarımı fırlata fırlata insan öldüreceğim. Burada gene ruh çeken silah olan adam var. Of arkadaşlar, baltalarım ne kadar uzağa çıkıyor. Ben o adama bu çekişle dalmak istemiyorum arkadaşlar. Adam füze atıyor be arkadaşlar. Bu ne biçim iştir ya. Neyse arkadaşlar, öldük. Yapacak bir şey yok. Güle güle benim canım şans bloklarım. Sizleri çok özleyeceğim. Ama benim şu anda gitmem gerekiyor. Son bir kez sizlerden açayım. Sizlerle birlikte açalım bunları. Ve bu güzel tenis raketi ve topuyla, alevli topmuş bu arada. Baksanıza arkadaşlar, çok hızlı vuruyoruz. Bu güzel toplarla sizlere veda etmek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca bu videonun altında yorumunuzu bırakırsanız çok teşekkür ederim. Yorumlar biliyorsunuz algoritma da çok önemli. Eğer yorum bırakıp like atarsanız sizin bu seriyi beğendiğinizi öğrenirim ve bu tip videoların devamı gelir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben kaçar, ahşap masa yoluna gider. Bay bay.